Gündelik hayatınızda sık sık kontras-, konsantrasyon bozukluğu, unutkanlık veya dikkat dağınıklığı yaşıyorsanız sizde de beyin sisi olabilir. Adından giderek daha sık söz edilen bu rahatsızlığın arkasındaysa modern çağın zorlayıcı koşulları var. Uzmanlara göre yaşam tarzında yapılacak birkaç değişiklikle beyin sisinin önüne geçmek mümkün.
Zihinsel bulanıklık, hafıza sorunları ve odaklanma eksikliği, beyin sisi bu belirtilerle kendini gösteriyor.
Beyin sisi zihinsel bulanıklığın olduğu e, bilişsel işlevlerde zayıflama durumudur. E, aslında tek başına bir hastalık adı değildir. Birçok e, farklı tıbbi durumlarda ortaya çıkabilecek semptom kümesidir.
Modern yaşam koşulları zihinsel yorgunluk ve odaklanma sorunlarını artırıyor.
Son zamanlarda kafanız hep dağınık mı? Düşünceleriniz bulanık, geçmeyen baş ağrılarınız mı var? Yorgun değilsiniz ama bitkinsiniz. Peki bu yaşadığınız durum neden oluyor?
Beyin sisinin nedeni çok ağır tıbbi tablolar olabileceği gibi günlük bir uykusuzluk, stres, e, yoğun çalışma gibi faktörler de olabilir.
Dijital bağımlılıkla birlikte beyin sisi gençlerde alarm veriyor.
Bilişsel bozulmalara yaşlılar daha yatkındır ama gençlerde risk faktörü olan yoğun ekrana maruz kalma daha fazla olduğu için gençlerde sıklıkta giderek artmaktadır.
Beyin sisinin en belirgin belirtileri düşünememe ve konsantrasyon bozukluğu.
Unutkanlık, hafıza sorunları, dikkatte eksiklik görülür. Buna bağlı olarak ise günlük hayatımızda kişi öğrenci ise okul başarısında ya da çalışıyorsa iş yaşamında performansında düşüklük olabilir.
Uzmanlar beyin sisiyle başa çıkmak için yaşam tarzında değişiklik öneriyor.
Çalışmak kadar yeterince dinlenmek, iyi bir stres yönetimi, düzenli uyku, e, sağlıklı beslenme, sadece fiziksel egzersiz değil, e, zihinsel egzersizleri de dengeli olarak yapmak işe yarayacaktır.